Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün telefon tutamacı yapacağız. Telefonlarımızı video ve izlerken ve diğer işlerimiz için kullanabileceğimiz bir aparat yapacağız. Şu an yedi santimlik bir e, genişliği var. Tabi bunu arttırırsanız tabletler için de kullanılabilir bu aparat. E, bunu üç D printer ya da diğer üretim yöntemleriyle üretip telefon ya da tabletlerinizde kullanabilirsiniz. Ee, evet, şimdi yavaştan çizimimize geçeceğiz. Burada baktığımız zaman bir simetri görüyorum. Ee, isterseniz tek çizgi çizip iskelet, e, ondan sonra e, orta düzlemde extrude base edersiniz. E, isterseniz de şimdi çizeceğim gibi çizersiniz. Şuraya kadar çizeriz. Bundan sonra da mirror komutumuzla e, karşıya aynalarız bunu. Evet, yavaştan başlayalım. Sağ düzlemde çizim açıyorum. Çizim açtığımda ilk olarak buraya geldim ve buradaki ölçülerle yoluma devam ediyorum. Şimdi baktığımız zaman bir iskelet çizelim buraya. Şöyle, sizin de gördüğünüz üzere böyle, ee, şöyle ve şöyle giden bir iskelet var. Ya da bunu ayarlarız. Ee, şuradan da alttan da şöyle bir şey çizelim. Şimdi öncelikle mesela bunun yetmiş altıymış ölçüsü. Tabi buradan radius dört yaptığımızdan kesikli çizgiyle belirtilmiş. Oradaki üçgen gittiğinden dolayı. Şimdi yetmiş altıyı şuraya bir verelim. Ee, burası kaçmış? yüz beşmiş. Şöyle dikkat edin bu Smart Dimension işlemlerinde. yüz beşimizi verdik. Ee, altmış iki derecelik şuradaki açıyı verelim. altmış iki. Ee, kırk beşi verelim. kırk beş derecelik açımızı da buraya verdik. Ee, sonrasında baktığımız zaman bakın burada altıymış. Şuradaki kalınlığı. Şimdi şurası yetmiş dokuzmuş en aşağıya kadar. Tabii ben bir tane daha şöyle içten çizeceğim için şuradan şuraya yetmiş üç yapıyorum. Çünkü altı kalınlığı vereceğim. Ee, sonrasında burada otuzluk otuz derecelik bir yer var. Şurada şuraya tıkladığımda otuz dereceyi yapıyorum. Sonrasında e, şöyle on ikilik bir şeyimiz var. Onu sonra veririz. Burasını da yedi verelim şu an isterseniz. yedi ölçümü verdim. Evet, baktığımız zaman doksan dereceyi de sonra veririz isterseniz şimdi. Çizelim. İçten çizelim. Şöyle.
Şöyle. Şöyle bir şekilde çizdim. Bakın. Şurada şurayı ölçülendirirsek kırk beş, burayla burayı ölçülendirirsek yine altmış iki derece olduğunu görüyorsunuz zaten. Evet, buranın kalınlığı kaçtı? altı idi. E, burası altı ise tabii her tarafı altı demiştik. Burası da altı. Şurası da altı. Bakın fazla tanımlı olduğundan grileşti. Ee, sonrasında burası da altı. Şöyle, şöyle. Baktığımız zaman şöyle on ikilik ölçümü gireyim. Ölçülerde tabii hangi yöne ölçü olacak bu parametrelere dikkat edin tabii ki de. Ee, bakın burayla burayı tıkladığımda doksan dereceyi verdiğini zaten görüyorsunuz. Sonrasında altı yaptık buraya. Burayı da yapalım. Ee, altı. Burayı da altı yapalım. Bunu silelim. Bunu silelim. Burayı altı yapalım. Burayı da derece kalıyor. Evet, şurayı, şunları, şu ölçüleri ben bir sileyim. Ee, şu çizgiyi sileyim. Şuradan şuraya bir çizgi atayalım. Şurayı bir trimleyeyim. Sonrasında sonrasında akıllı ölçülendirme ile burası ve burası arası altı. Niye böyle oldu? Bir saniye geri alalım. Ee, şuraya bir on iki verelim. on iki. Şuraya altıyı vereceğiz. altı.
Şuradaki tabi değeri bir silelim. Burada altıyı verdik. Şimdi de burayı e, burası ve burası altı olacak dedim. Tamam. Burayı da yaptık, bitirdik. Ee, şimdi kontrol ediyorum. Başka bir yer var mı? İsterseniz radyusları sonra da verebiliriz. Ee, evet. Şimdi buraya tabi bu çizimi bitirmeden önce şu R üçleri de atayalım. Buraya ve buraya F'si altı olan iki tane daire atadım ve şuradan objeleri buda komutuyla budadım. Baktığımız zaman unsurlara gelerek ekstrüzyon ile katı oluşturma diyorum. Şöyle karşıma aldım çizimimi. Ee, ne kadar katılayacağız bunu? kırk beş, yetmiş, yirmi beş kalıyor. on iki buçukluk bir katılama oluyor. Şurayı, şu dairemi ve şu yarı dairemi seçtim. Evet, bunu terse çevirelim ve on iki nokta öyle on iki buçuk yazacağım. on iki nokta elli. Evet. Verdim. Gördüğünüz üzere buraya hallettik. Şimdi gelin buradaki radyuslarımızı verelim. Radyuslarımıza baktığımız zaman şuralar dört. Radyusa geliyorum. Evet, şuraya bir fillet atadım. Şurayı da dört yazalım hemen ölçüsüne. Sonra buraya da atadım. Başka dörtlük yer var mı? Evet, şuraları var. Ee, şu köşeyi ve bu köşeyi yine radyus dört ile yaptım. Başka bir yer yok. Evet. Bu radyus değerimizi verdik. Şimdi tekrar radyusa geliyorum. Şurası iki, iki, iki. Ee, radyus tamam. ikiden başka bir şey var mı? Göremedim. Evet. iki radyusumuzu vereceğiz. ikiyi yazdım. Şurası, ee, burası, şurası, Burası. Radius verdik. Evet. Şurası radyuslu mu? Değil. Tamam. Şuralara baktım. Evet. Bunu da okeyleyerek çıkıyoruz. Bu kenarları da yaptıktan sonra şurayı yapalım. Bunun için referans bir düzlem atayacağım. on gerideyim. Şimdi on geri atayacağım tabii. Şöyle yapacağım. Referans referans düzlemi baktığım zaman şöyle e, ön düzlemi seçtim. Bakın ön düzlem arkada yaptı. Ama bize şurası lazım. Şimdi bunun boyu kaçtı? yetmiş altı, e, yetmiş altı idi. yetmiş dokuz. on geri olacağından altmış dokuz. altmış dokuz verdim. Ters çevir diyorum. Tamam. Şimdi düzlem bire dik bakalım bir. Düzlem bire şöyle baktığımız zaman şöyle gelelim. Şunu biraz genişletelim. Şu an burada. Buradan öne doğru bir katılama yapacağız. Ne kadarlık bir katılama yapacağız? Onu da hemen söyleyeyim. kırk beşmiş burası. Yani ortası kırk beş ise yirmi iki buçuk, yirmi iki buçukluk bir mirror yapacağımızda sadece yirmi iki buçukluk bir çizim yapacağız. E zaten burasının genişliği ondu. on geri geldik. Direkt bir çizim açıyoruz düzlemde. Ve buraya şöyle buldu burayı da. Şöyle akıllı e, şöyle zaten altıyı verdik. Akıllı ölçülendirme ile e, yirmi iki nokta beş yazdım. Ve sonrasında evet sonrasında unsurlara gelerek ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Bakın tam terse ve bu kez yüzeye kadar diyorum. Şu yüzeyi seçiyorum. Bakın burayı seçtim. Aynı şeklini aldı. Önden radyuslu. Ee, şimdi burayı yaptık. Burada düzlemimizi gizledim. Şimdi burada ikinci parçayı, simetriyi bir nevi oluşturmak için yine referans düzlem kullanacağım. Bunun için de ön düzlem, sağ düzlem ve şöyle yapalım hatta.
Dersiniz direkt burayı seçelim. Sıfırlayalım. Tamam diyelim. Düzlem ikiye dik bakalım. Sonrasında bu düzlem ikiyi büyütelim. Şöyle. Şimdi düzlem ikiyi karşımıza aldık. Ya da şöyle yapalım. Direkt burayı yirmi iki buçuk değil de beşten yapalım burayı. Arayı. Öyle direkt kopyalasın. Evet, bundan çıktık. Şimdi hemen aynalama komutuma geliyorum. Aynalama düzlemim. Düzlem iki tabii ki de. Ee, sonrasında herhangi bir yere tıklayarak bakın. Burayı da yapmış oluyorum. Şöyle aradaki mesafeyi görmek isterseniz çizim açtığımda şuraya çizdiğimde bakın kırk beşi görüyorsunuz. Şöyle şuradan şuraya kırk beş. Evet. Evet, düzlemimizi de çizimden çıkalım. Düzlemimizi de hide ettik. Sonrasında isterseniz gelin bunu bu tasarımımızı renklendirelim. Şöyle ilk önce tasarımımızda gelişmişe gelelim. Ee, ışıklandırma yapalım biraz. Şöyle bulanıklığı da açalım. Tamam. Şimdi şuradan rengine gelelim. Renklerde dolaşalım biraz. Evet. Bu rengimiz iyi. Mavi renkte. Siyah, mor renkte iyi. Kırmızı nasılmış? Kırmızı da iyi aslında. Şöyle. Yani mavi olur. Maviyi yaptık. Fakat burada yaparken tabi aynalamada e, eksik bıraktığım bir şey gördüm. Şurada radyusu seçelim. Radyusu attı. Buraları atmış mı atmamış. Hemen aynalamaya gelip şuradaki e, ve buradaki radyuslarımızı da seçtik.
Koydu mu? Koymuş olması lazım. Başka da bir şey göremiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, telefon tutma aparatımız böyleydi tasarımı. Dediğim gibi tablette yapabilirsiniz biraz bu ölçüleri büyütürseniz. Ee, render almayı da başka çizimlerimizde göstereceğim. Ee, evet, böyle ışıklandırma ile şekil yapabilirsiniz. Bir sonraki çizimlerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.